Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin size e, <laughs> CapCut'u tanıtıyorum. E, CapCut uygulaması şöyle bir uygulama, yani nasıl kullanacağınızı anlatacağım. E, buradan e, ben bazı böyle şey e, kanalıma attığım videoları falan bazen buradan yapıyorum. Buradan şablon falan kullanabiliyorsunuz. Buradan böyle istediğiniz bir şablon kullanıp tıklayıp. Kütüphanede yine sizin yaptığınız şeyler falan var. Ondan sonra bene tıklıyorum. Böyle ben daha oturum açmadım. İsteyenler buradan oturum aç falan diyerek oturum açabilir. Şimdi e, ben mesela e, yeni pro, normal benim gibi bunlar gibi videolar oluşturmak istiyorsanız yeni projeye tıklayın diyorsunuz. Ondan sonra e, mesela ben bunu istiyorum. Ondan sonra bir tane ekliyorum ama siz isterseniz bir sürü böyle iki üç tane falan da ekleyebilirsiniz. Ben e, bir tane ben bir saniye ben bir tane ekliyorum. Bunu ekleyeceğim edit yapmak için falan. Edit yapmayı yapmayı da öğretiyorum aynı zamanda. Ekleye basıyorsunuz. Hmm, buradaki tuşları da anlatacağım şimdi. Buradan mesela bölmek istediğiniz zaman ben genellikle bölerek yapıyorum. Buraya e, tıklıyorum. Bu ne? E, bilmiyorum. Neyse. Bakın e, gösteriyorum arkadaşlar. Şu e, bir saniye. Şu düzenle düğmesine makas işareti olan yere tıklıyorsunuz. Ben nereden bölecektim bunu? Bur- buradan mıydı? Yok. Evet arkadaşlar, ben buradan bölmek buradan bölüyorum. Ondan sonra iler-, ilerletiyorsunuz. Şu an edit yapmayı öğretiyorum. İstediğiniz yerlerden bölüyorsunuz. Ben hemen bölüyorum. Video yapmayı bir dahaki videomda öğreteceğim. Şuradan böyle istediğim yerlerden bölüyorum.
Düzenleye bastım, yeniden bölüyorum. Böldük. Buradan böldüm. Böyle böldüm. Lan kaç saniyelik bu? O çok uzunmuş. Böyle olarak ayarlıyorum. Bitişi sile tıklıyorsunuz. Ondan sonra şöyle bitişin üstüne tıklayıp sildiniz. Ondan sonra ben bunu biraz kısaltacağım. Ee, kaç saniyelik bu? otuz dört. Hmm, şöyle yirmi saniyelik falan yapsam iyi bana. Short videosu olarak da yapacağım çünkü ben bunu şimdilik. yirmi, evet. Bir saniye şöyle e, sile sile geleceğim. Sildim. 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 Bölünük yerlerden silmesi kolay oluyor. Sildim. Ondan sonra sildim. Sildim. otuza geldik. yirmi sekiz çok az kaldı. Hmm. Arkadaşlar bu arada e, hava burada çok sıcak. Yani burayı da silelim. yirmiye geldik en sonunda. Ben buraya edit şey e, flash falan ekleyeceğim. Şuraya şu bakın şuradaki beyaz şuradaki beyaz düğmeye basın basıyorsunuz. Ondan sonra buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. <gasps> Şu elmaslı olanlara basmayın çünkü onlar paralı. Şimdi ben flash'ı kullandım. Ondan sonra burada da flash. Burada da hepsinde ben flash kullanıyorum genellikle. Hepsinde flash. Çok güzel bu arada şarkısı da.
Ama bu kadar bitti. Şimdi ben edit yapıyorum. Ee, ondan sonra metin ek, şuradaki gördüğünüz metin yazan yere tıklıyorsunuz, T harfi olan. Ee, metin ekle var, çıkartmalar var. Ee, metin ekleye tıklıyoruz. Metin giriyorsunuz. Mesela ben kanalımın adını giriyorum. Siz de kanalınızın adını girin. Ya da başka bir şey girin, neyse. Ama genellikle böyle editler falan kanal adı giriliyor. Lisa Fan yazdım ben. Benim kanalımın adı bu çünkü. Ee, en baştaki A'ya benzer işaret olmazsa olmuyor kanalın adını falan girerken. İçin şöyle sıkıntı yani. Şuradan evet tıkladık. Stiller tıkladım. Ondan sonra burada istediğinizi yapabiliyorsunuz. Arka plan yok. Şuradan sadece opaklığı kısıyorsunuz. Mesela biz ben kaç yapabilirim? Bir saniye, şöyle biraz da gözüksün istiyorum da. Böyle kaçta? otuz dört iyi. otuz dörte tıkladım. Oka tıkladım az önceki. Buradan ucundan şu gördüğünüz beyaz noktadan tutup sürüklüyorsunuz. Kanalın boyu kadar yapın. Yoksa uzun gelir. Bu kadar. Ve videonuz hazır. Ee, bunu dışa aktarmak istiyorsunuz. Şuradan dışa aktara basıyorsunuz. Benimki yükleniyor. Yani dışa aktarılıyor. Bekliyorum. Ve çok kısa sürüyor bende şu anlık. Uygulama çok olmadığı için telefonumda falan. Evet, böyle oldu. İstediğiniz yerde paylaşabiliyorsunuz. Ben şu an paylaşmayacağım. Size öğretmek için yaptım. İşte gördüğünüz gibi böyle. Başka videolar da çekeceğim. Burada sadece edit falan yapmayı öğrettim. Bir dahakine video yapmayı öğreteceğim. Görüşmek üzere.